Hı?
Geldik. Evet. Trevor. Geldik. Sakın en ufak hareketleri yapayım değil mi? Tamam mı? Bak en ufak hareketlerini göreyim. En ufacık hareketlerinle bile öldürebilirim seni.
What exactly is
Seni savcıya götüreceğiz. Her şeyin bir bir ortaya çıkacak. Ahlan gibi seni bir bir öttüreceğiz. O ahlan var ya, o şerefsiz. Pislik. Burnunu silme.
Ay bana dokun, elime dokun.
Hayır yürü git be. Bütün bu dediklerini savcılığa söyledikten sonra bakan ne yapacaksın? Ayrıca senin YouTube'da yok kaka yapma modu yok. Kaka yapma challenge. Öyle videolar çektiğin için savcılığa da gideceksin. Yalnızca Taha gidiyorsa o zaman sen de gideceksin Trevor. Getirdim. Polis. Çabuk bunu sorgulayacağız. Tamam mı? Savcı gelsin. Tamam mı? O savcı buraya gelecek.
Şey abi şikayetim var.
Ne abisi be komiser. Ay,
Komiserim. Şikayetim var.
Ne oldu be?
Efendim galiba kendimi üşütmüşüm, grip olmuşum.
Oğlum evladım. Sen ne yaşıyorsun? Bunun polislikle ne alakası var? İkinci olarak bu hastaneye söylenmesi gereken şey. Ve ben hastane şeylerini, görevlerini bilmiyorum ki. Ben polisim ve polislik görevlerini yapıyorum.
Amma abarttım be hemşerim.
Hemşerim ne lan? Polisim ben, polis. Tamam mı? Polis.
Ne? Ezik mi? Oo sana ezik diyor.
Ulan bir kes. Bak seni tutuklarım ha.
Ay tamam komiserim. Ne kadar kralsınız.
Aferin böyle. Bak. Şşt, polis.
Efendim abi.
Abi mi? Neyse <laughs> boş ver artık alıştım. Teşekkür ederim. Bu Trevor'ı savcı gelsin, tamam mı?
Efendim savcı gelecek.
Ha bu arada o savcı geç kaldı. Hani şimdi gelecekti?
Abi tuvaletini yapmaya gitmiş.
O zaman tuvaletini yaptı.
Tuvaletini yaptı efendim.
O zaman niye gelmedi?
Efendim bir kız ona aşık olmuş. Birlikte pavyona gitmişler.
Ya bir saçmalama Allah aşkına ya. Allah'ım sen beni kimlerle şey yapıyorsun anladın işte ya. Bir Trevor suçlusu bir kafayı yemiş. Savcı pavyona gider mi?
My God, Mikey, Los Santos has really done a number on you.
Neyse ben gidiyorum. Bunu tutun tamam mı?
Please, please, can you stop being so judgmental about everything?
Kaçmasın.
You hate me, you hate Los Santos.
Ay ben geldim. Ay Trevor. Ne işin var burada? Gel bakalım içeri. Gel bakalım pislik. Demek sen suçlusun ha? Arkadaşlar bu Trevor mu suçlu? Evet savcı bey. Bu Trevor suçlu. Demek suçlusun Trevor. Öyle değil mi? Öyle biraz ama yapacak bir şey yok yani. Ne yapacak bir şey yok be? Hatayı sen yaptın. Senin her şeyini ortaya çıkartacağız. Bunun için seni bir odaya alacağız. Bu odada bakalım aynı bahaneleri, hareketleri vesaire yapacak mısın? Göreceğiz. Gel bakalım. <clears throat> Gel bakalım. Evet. Ben karşında Savcı Ahmet. Ve soyadım da Kahret. Ben New York doğumluyum. Bunları anlatma. Hani bana soru soracaktın? Ha doğru ya. <clears throat> Tamam. Tamam. Senin suçunu söylüyorum. Bak Trevor. Neden böyle şey yaptın? Ne yaptım ki abi? Ben hiçbir şey yapmadım savcı bey. Nasıl yapmadın? Suçlarına hemen bakıyorum. Suçların saçma sapan videolar yüklemek, sapık sapık hareketler yapmak, milletin sağlığını etkilemek, nimeti yere çöp atmak, sonra nimeti çöpe atmak, yani hem de taptazeyken öf, ben meyve severim ve Meksikalıyım. Neyse, bir de ekmek atmışsın, bir de küfür bassın, polise sataşmalar, polise laflar, çeteye sığınmalar vesaire. Polisten kaçak, yani birçok suç var işte Trevor. Ben say say bitmez. Ben seni hatalarını da düzeltebilirdim. Elimde olsa seni şey yapabilirdim. Ama suçlarım bunlar. Ve cezanı da verecek olan benim. Nasıl yani? Sen ceza mı vereceksin? Elbette ki cezamı vereceğim. Hiç merak etme. En sağlamından bir tane ceza vereceğim. Bak şimdi. Seni en iyisi bir böyle davranışlardan 5 yıl hapishanede atsak mükemmel olur. Tamam mı? 5 yıl hapishanede durmaya hak ettin. Dur bir dakika. Kontrol araması. Üst araması. Bir dakika bakıyorum. Üst aramasına.
Şöyle üst araması yapalım. Abi pipime dokunma. Oğlum üst araması yapıyorum. Belki pipine, popona, memene koymuşsundur. O da olabilir yani. Doğru ya efendim. O da olabilir yani. Bak bana katıldın. Bak şimdi. Gene bak. 5 yıl cezanı verdik. Seni hapishaneye göndermeden önce sana bir şey diyebilir miyim? Buyurun efendim. Siz hangi takımlısınız? Efendim ben pipini elleme be. Ben Galatasaraylıyım. Evet. Güzel çünkü ben ise ben de evet aslında bir bakımdan Galatasaray'ı seviyorum ama ben Trabzonsporluyum. Neyse, alakasız bir soruydu. Ben seni en iyisi hapishaneye götüreyim. Tamamdır, savcılık da böyle zor kolay arkadaşlar. Oh değil mi, böyle iki böyle gereksiz konuşursun. Şey bak polis. Ben bu adama şerefsize 5 yıl hapis cezası verdim. Ay pardon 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 pardon. Pardon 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 pardon. Buna 5 yıl ceza verdim, tamam mı? Sen nereye gidiyorsun be? Sıçmaya gidiyorum. Sıçmaya gidiyoruz abi. İyi tamam. Şey abi şikayetim var da. Ne şikayeti? Şikayeti o polisi söyle. Yok efendim, siz çok daha karizmasınız. O zaman ne olmuş bakalım? Sen söyle, ben polise söylerim. Efendim ben hastayım, üşüttüm galiba, gripim. Onu hastanelere söylesene. Onu doktorların bildiği iştir. Biz sana ilaç veremeyiz. Ama onlar verir. Konum atayım telefondan. Çıktısını al. Git hastaneye, tamam mı? Zaten Los Angeles'ta 3 tane, 2 tane hastane var. Anladın mı? Koskoca şehir yani. Değil mi Trevor? Haklısınız efendim yani. Beni salın o zaman. Yani bahane üreteceksen hayır. Gel bakalım. Bahane üretmiyorum efendim, salın beni. Bahane üretiyorsun. Gel. Kapısını açacağım ve gireceksin. Hadi bakalım. Gir bakalım.